Herkese yeniden merhaba. Bu videoda organeller, çekirdek ve ökaryot hücre karşılaştırmaları ile alakalı soru çözümü yapacağız. Şimdi başlayalım. Birinci soru. Aşağıdaki hücrelerde bulunabilen koful çeşitleri ve görevleri ile ilgili eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Kontraktil koful fazla suyu dışarı atma. Bu doğrudur. Kontraktil kofulun görevi hücre içine giren fazla suyu dışarı atarak hücrenin aşırı sudan zarar görmesine engel olmaktır. Boşaltım kofulu atık maddeleri dışarı atma. Bu da doğrudur. Boşaltım kofulu egzositoz olayı ile atık maddeleri dışarı atar. Besin kofulu besin alma. Bu da doğrudur. Besin kofulu endositoz ile dışarıdaki maddeyi içeri alır. Depo kofulu besin depolama. Bu yanlıştır. Depo kofulu su, atık madde ya da pigment gibi maddeler taşır. Yani besin depolamaz. Bitki hücrelerinde besin depolayan organel lökoplast oluyor. Asla bu şekilde bir besin deposunu kofullarda taşımıyorlar. Bu yüzden cevabımız D. E'ye de bakalım. Salgı kofulu hormon salgılama. Bu da doğrudur. Bu da eksositoz ile dışarı salgılanacak olan hormon, enzim ya da özel bir salgının dışarı atılmasını sağlıyor. Cevabımız da D olmuş oldu. 2. Aşağıdaki canlılardan hangisinde kontraktil koful bulunabilir? Kontraktil koful bulundurmak için bazı şartlar var. Bunlar tatlı suda yaşamak, tek hücreli olmak, ökaryot olmak, hücre çeperine sahip olmamak ve de protista alemi içerisinde yer almak. Bütün bu şartları taşıyan aslında en bilindik 3 canlı var. O da amip, öglena ve paramecium. Bu yüzden cevabımız burada amip olacaktır. Diğerleri şıklarda olmadığı için. Üçüncü soru. Aşağıdaki organel çiftlerinden hangisi oksijen tüketebilir? Hücrelerimizde oksijen tüketimi yapabilen iki tane organel bulunur. Bunlar peroksizom ve mitokondri. Mitokondri zaten oksijenle solunum yaparak bu işi gerçekleştiriyor. Peroksizom da oksijen tüketerek yağ asitlerinin parçalanmasında görev alıyor. Bu durumda da cevabımız C olmuş oldu.
Dördüncü soru. Ökaryot bir hücrede hücre zarının yenilenmesi sürecinde aşağıdaki organellerden hangisi kural olarak görev almaz? Endoplazmik retikulum görev alır çünkü hücre zarının yapısına katılacak olan maddeleri alıp Golgi'ye taşımak onun görevidir. Golgi de bu aldığı maddeleri bir araya getirir ve hücre zarını oluşturarak kesecik şeklinde kendisinden uzaklaştırır. Ribozom zarın içindeki proteinlerin üretiminde görev alır. Mitokondri ise bu süreçlerde kullanılacak olan ATP'yi üretir. Ancak peroksizom kural olarak bu aşamada görev yapabilecek bir organel değildir. Peroksizom hidrojen peroksitin parçalanmasından sorumludur. Bu yüzden de cevabımız E olmuş oldu. 5. Mitokondri ve kloroplast ile ilgili ifadelerinin hangileri ortak değildir? İç zar kıvrımlı, dış zar düzdür demiş. Bu ifade mitokondri için geçerlidir. Çünkü kloroplastın iç zarı da düzdür. Bu ortak değil. Kendine ait DNA, RNA ve ribozomu vardır. Bu ikisi için de ortak. Yani hem mitokondri hem kloroplast. O yüzden bu ortaktır. 3. Bitki hücresinde bulunur demiş. Bitki hücresinde ikisi de bulunur. Mitokondri solunum yapar, kloroplast ise fotosentez yapar. Bu ortak. Bu durumda da cevabımız A şıkkı yalnız 1 olmuş oldu. Altıncı soru. Patatesin yeşillenmesi aşağıdaki plastit dönüşümlerinden hangisi sonucu gerçekleşir? Şimdi patates lökoplast içeren bir, yani bol lökoplastlı bir yapı. Yeşillenmek demek bunun yeşil pigment oluşturması demektir. Yani klorofil. Dolayısıyla bu da kloroplast dönüşümü olduğunu bize gösteriyor. Ve cevabımız da B şıkkı olmuş oldu. Yedinci soru. Yukarıda hücre iskelet elemanlarının bazı görevleri verilmiştir. Görevlerin hangi iskelet elemanına ait olduğu aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? 1. Kamçı yapısına katılarak hücrenin hareket etmesini sağlamak. Bu mikrotübülün görevidir. Çünkü kamçı dediğimiz yapı mikrotübül proteinlerinden oluşmuştur. 2. Organellerin yerinin sabitlenmesini sağlamak. Sabitleme ara filamente ait bir özelliktir. 3. Yalancı ayak oluşumu ile hücrenin hareket etmesini sağlamak. Bu da mikrofilament adını verdiğimiz hücre iskelet elemanına ait bir görevdir. Bu durumda da bir mikrotübül olmalı. Şunları elemiş olduk. 2 ara filament olmalı. Bu da gitti ve 3 de mikrofilament olmuş oldu. Cevabımız da E olmuş oldu.
8. Hücrenin yönetim merkezi olan çekirdekte aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Çekirdek zaten asıl görev olarak DNA taşır. Dolayısıyla DNA bulunacaktır. ATP içerisinde bulunur çünkü DNA ile alakalı işte transkripsiyon ya da replikasyon dediğimiz DNA tarafından yapılan olaylar vardır. Ve bu olayların her ikisi de ATP gerektiren olaylardır. RNA zaten DNA'nın yardımcısı olduğu için o da onun yanında bulunmalıdır. Ribozom çekirdeğin içinde değil ama çekirdeğin üzerinde bulunabilen bir yapıdır. Ancak sentrozom sadece sitoplazmanın içerisinde bulunabilen bir organeldir. Çekirdekte bulunması mümkün değil. Bu yüzden cevabımız B. 9. Kromozom ile ilgili olarak açıklamaların hangileri doğru olabilir? Aynı türden canlıların kromozom sayısı aynıdır. Evet, bu doğru olabilir. Örneğin bütün insanlar 46 kromozomludur. Farklı türden canlıların kromozom sayısı farklıdır. Bu da doğru olabilir. Zaten canlılara baktığımız zaman genel olarak kromozom sayısının da farklı olduğunu görüyoruz. Kromozom sayısı yakın olan canlıların genetik yapıları da benzerdir. Burada asla böyle bir şey yoktur. Kromozom sayısıyla alakalı gelişmişlik ya da yakın akrabalık gibi durumlar olmaz. Bu yüzden de cevabımız C olmuş oldu. 10. Çekirdek ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Çekirdek zarı endoplazmik retikulum tarafından oluşturulur. Evet, bu doğru bir cümledir. Endoplazmik retikulum çekirdeğin etrafını sararak o çekirdek zarının oluşumunu sağlar. B. Çekirdekçik ile çekirdek sıvısı arasındaki madde alışverişi porlarla sağlanır. Bu yanlış bir cümledir. Çekirdekçik asla çekirdek sıvısından zarla ayrılan bir yapı değildir. Çekirdekçik sadece o bölgedeki DNA'ların birazcık daha yoğun olduğu bir bölge olur. O yüzden madde alışverişinin porlarla sağlanması falan mümkün değil. Bu yüzden de cevabımız B olmuş oldu. Diğer şıklara da bakalım. Kromozom sayısı farklı türden bireylerde eşit olabilir. Evet, olabilir. Örneğin moli balığı da 46 kromozomludur. İnsan da 46 kromozomludur. D. DNA çekirdek zarının porlarından sitoplazmaya çıkamaz. Evet, DNA çok büyük olduğu için herhangi bir pordan hem hücre zarı hem de çekirdek zarı porundan dışarı çıkamaz. E. Çekirdek prokaryot hücrelerde bulunmazken ökaryot hücrelerde bulunur. Bu da doğrudur. Çekirdek sadece ökaryotlara özgü bir yapıdır. Prokaryotlarda genetik madde çekirdek tarafından sarılmamıştır.
11. Hücre çeşidi bilinmeyen ökaryot bir A ve B hücresinden alınan özüt içerisinde bulunan maddelere artı, bulunmayan maddelere ise eksi yazılarak aşağıdaki tablo oluşturulmuştur. Şimdi tabloya bakalım. B'de nişasta var, protein var, fosfolipid var. Nişasta olduğuna göre biz B'nin bitki hücresi olduğunu söyleyebiliriz. Ya da alglere de ait olabilir. Ama alg hücresi de zaten bitki hücresi olarak kabul ediliyor. A'ya bakıyoruz, protein ve fosfolipid gene var ama bu kez nişasta yok. Nişasta depolayamayan bir hücre olmalı bu. Ve ökaryot dediğine göre ya mantar hücresi olmalıdır ya da hayvan hücresi. Eğer ökaryot demeseydi o zaman biz A için bakteri ya da arkede olabilir diyebilirdik. Şimdi buna göre A ve B hücreleriyle ilgili ifadelerin hangileri doğru olabilir? 1. A hayvan, B bitki hücresidir. Evet, B bitki, A da hayvan olabilir. 1 doğru. 2. A kitin yapılı hücre çeperi içerir. Şimdi A eğer mantarsa o zaman kitin yapılı hücre çeperi içerir. Bu da doğru olabilir. 3. A ve B hücrelerinde aynı besin molekülleri bulunabilir. Evet, bakın ikisinde de protein var. İkisinde de fosfolipid var. Evet, bunun da doğru olabilme ihtimali var. Bu yüzden de cevabımız E olmuş oldu. 12. Kloroplast organeli ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi mitokondri organeli için doğru değildir? Çift zarlıdır. Bu doğrudur. Her ikisi de çift zarlıdır. Kendine ait DNA ve RNA'sı bulunur. Bu da doğrudur. Mitokondrinin kendine ait DNA ve RNA'sı vardır. Mitokondrinin ribozomu bulunduğu için protein sentezi de yapabilir ve gerektiğinde kendini eşleyebilir. Ama ışık enerjisi kullanmak sadece kloroplast organeline ait bir kavramdır. Bu yüzden de cevabımız D olmuş oldu. 13. Bir hücrede aşağıdaki organellerden hangisinin oluşumu engellenirse kural olarak çekirdek zarı da oluşturulamaz. Çekirdek zarının üretimini sağlayan organel endoplazmik retikulumdur. O yüzden bir hücrede endoplazmik retikulumun oluşumu bir şekilde engellenirse, mesela bir kimyasal madde gibi, kural olarak çekirdek zarının da oluşturulamadığını görürüz. 14. Çeşidi bilinmeyen bir ökaryot hücrenin aşağıdaki hücresel yapılarından hangisine bakılması hücre çeşidinin belirlenmesine tek başına yeterlidir? Ribozom, koful, hücre zarı ve endoplazmik retikulum, bunların hepsi ökaryot hücrelerde ortak içeriklerde moleküllerdir. Ama hücre çeperine baktığımızda eğer içeriği selülozsa biz bu hücrenin bitki hücresi, içeriği kitinse mantar hücresi olduğunu anlarız. Eğer hücre çeperi yoksa da o zaman hücrenin hayvan hücresi olduğunu söyleriz. Bu yüzden hücre çeperi bize bu konuda çok net bilgiler verir. 15. Selüloz yapılı hücre duvarı içeren bir hücre ile ilgili ifadelerinden hangileri doğru olabilir? 1. Basit organik maddeleri kompleks hale getirir. Şimdi zaten bunun doğruluğu kesindir. Çünkü bu bir ortak özelliktir. Yani dünyada bunu yapamayan bir canlı zaten yoktur. 2. Bitki yapısında bulunan bir hücredir. Evet, doğru olabilir çünkü selülozdan oluşmuş bir çepere sahip. Klorofil pigmentine sahiptir. Evet, bu da doğru olabilir. Çünkü selüloz yapılı hücreler bitki hücresi oluyor ve bitki hücrelerinde büyük bir kısmı fotosentez yapabiliyor. Bu yüzden de cevabımız E olmuş oldu. 16'dayım. Hayvan hücresinde olaylarının gerçekleşmesine neden olan hücre organelleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi 1'e bakıyoruz. Aminoasit miktarını azaltan bir organelden bahsediyoruz. Lizozom hücre içi sindirim yaptığı için tam tersi protein parçalayıp aminoasit miktarını arttırır. O yüzden bunun C olma ihtimali yoktur. Ribozomlar ise aminoasit kullanarak protein üretir. O yüzden olabilir. Endoplazmik retikulum ise bu şekilde tek başına bir protein sentezi yapamaz. O yüzden endoplazmik retikulumu alamıyoruz. Mitokondri ise kendi içerisinde ribozoma sahip olduğu için bunu yapabilir. 2'ye geldik. Su miktarını azaltan bir organel alıyoruz. Su miktarının azaltılabilmesi için suyun kullanılması lazım. Ribozomun aktivitesi sonucunda su miktarı artar. Çünkü dehidrasyon yapar. Bu gitti. Endoplazmik retikulumun aktivitesi sonucunda su miktarı artar. Çünkü o da dehidrasyon tepkimesi yapar. Ama lizozom hücre içi sindirim yaptığı için, yani hidroliz yapacağı için su kullanmak durumundadır. Bu yüzden su miktarı azalacaktır. Cevap E olacak. 3'e de bakalım. Karbondioksit miktarı artar. Karbondioksit miktarını artıran tek şey hücresel solunumdur ve onu da mitokondri yapacaktır. Cevabımız da E olmuş oldu. 17. Bir mantar hücresinde kitin sentezi sırasında organelleri hangi sıraya göre görev yapar? Şimdi kitin üretirken ilk olarak bu kitinin yapısında bulunan maddeleri endoplazmik retikulum ile taşımamız gerekiyor. Ardından endoplazmik retikulum bu maddeleri Golgi'ye götürmeli. Golgi onlara son hali kazandırdıktan sonra koful içerisinde Golgi bu maddeleri uzaklaştırmalı. O yüzden en sonda 3 oldu. Yani endoplazmik retikuluma da 3 dersek, pardon şu 2 olacak. İlk olarak endoplazmik retikulum, sonra Golgi, Golgi'den de kofula geçecek. Bu yüzden de sıralamamız 3, 1, 2 olmalı. Yani cevap D olmuş oldu.
18. Türü bilinmeyen bir canlıya ait hücre incelendiğinde aşağıdaki organellerden hangisinin varlığı canlının yaşam yeri hakkında kesin sonuç verir? Kloroplast canlının beslenme şeklini bize gösterir. Yaşam yerini değil. Mitokondri zaten hepsinde ortak olduğu için oksijenli solunum yaptığını gösterir. Peroksizom hemen hemen tüm ökaryotlarda bulunur ve yaşam yeri hakkında bilgi vermez. Ribozom ise tüm canlılarda vardır. Ancak kontraktil kofula sahip olması canlının tatlı sularda yaşadığını gösterir. Çünkü kontraktil koful fazlaca giren suyu dışarı atar. Bu yüzden de cevabımız C olmuş oldu. 19. Aşağıdaki organellerden hangisi nükleoprotein yapısındadır? Nükleoprotein demek nükleik asit artı protein anlamına gelir. Ve nükleik asit artı proteinden oluşan organel ise ribozomdur. Çünkü yapısında rRNA artı protein bulunmaktadır. Bu yüzden de cevabımız C olmuş oldu. 20 ve sonuncu sorudayız. Yukarıda gösterilen X ve Y olaylarıyla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. X ve Y aynı canlıda görülemez. Şimdi buradaki X fotosentezdir. Y ise besinin oksijenli solunumla parçalanma süreci olmuş oldu. Dolayısıyla X ve Y aynı canlı tarafından yapılabilir. Örneğin bitkiler bunu yapabiliyor. 2. Y'nin gerçekleşebilmesi için mitokondri zorunludur. Y oksijenli solunumdur ancak mitokondri zorunlu değildir. Özellikle de prokaryotlara baktığımız zaman mitokondri olmadan da bu işlemi yapabildiklerini görüyoruz. Yani bu yanlış. 3. X ökaryot hücrelerde organel içinde gerçekleşir. X fotosentezdir ve bir ökaryot hücrede mutlaka kloroplast olmalıdır. O yüzden 3 doğru olacak ve cevabımıza yalnız 3 olacaktır. Ben bunu neden işaretledim bilmiyorum. Tekrar açıklayayım. X ve Y aynı canlıda görülemez dedik. Oysa ki görülebilir. Bu yanlış tabii ki de. Çünkü bitkiyi örnek vermiştik. Bitkiler hem oksijenli solunum yapıp hem de fotosentez yaparlar. Yani aynı hücrede görülebilir. Bu durumda da sadece doğru olan yalnız 3 olduğu için cevabımız C olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik ve böylelikle 6. hafta soru çözümünü de tamamlamış olduk. Umarım burada anlattıklarımı anlamış ve beğenmişizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.